Çocuklarımızın geleceğini çaldınız. Yuvamızı, ailemizi, her şeyimizi dağıttınız.
Suriyeliler bile sınırdan geçmeden evlerini hazır hale getiriyorsunuz. Bizim burada kurulu yuvamızı yıkıyorsunuz. Hani adaletiniz, hani Müslümanlığınız? Bize verilen süre 15 gün, 15 gün içinde tahliye edin, evleri boşaltın diyorlar. Bu kış kıyamet gününde önümüz kış, biz nereye çıkacağız acaba? Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir. İnsafına kaldık.
Sayın belediye başkanları, bizi bu soğuk günlerde, bu kış günlerinde böyle çadırlara mahkum edenin bu kadar çoluk çocuk, bir aile ne yapacak bu soğukta, bu kışta, kıyamette? Bu ne insanlığa sığar, ne Müslümanlığa sığar. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, kamulaştırma adı altında evimizi, barkımızı, yuvamızı elimizden aldın. Ondan sonra Adalet Partisi'nin yapacağı hizmet mi bu? Vatandaşa çile çektirmek mi? Vatandaşa zulmetmek mi? Bu ne biçim insanlık? Bu vicdansızlık, bu Müslümanlık değil. Bu kış kıyamet günü bizi sokağa attın. Çoluk çocuk mahvoldu. Bir de utanmadan 15 gün süre veriyorsun ki 15 gün içerisinde evlerinizi boşaltın. Senin gibi bizim mal varlığımız yok. Bir dünya iş yerimiz yok. Gelirimiz yok. Biz emekli insanız. Bu geçim sıkıntısında, bu kış kıyamet günü hem evimizi, barkımızı elinden aldın hem de utanmadan tebligat gönderiyorsun ki 15 gün içinde evi terk edin. Burada bir dairelerin fiyatı ne kadar biliyor musun sen? 2,5 lira. Daireler 10 lira. Benim bir emekli maaşım var. Kalp rahatsızlığım var. Yine de kimseye muhtaç olmamak için akşama kadar bir bardak çayın peşine koşarak çay dağıtıyorum. İnsanlık mı bu?